Hoş geldin Sisi. Prodüksiyonla gelmişsin.
Hakan Bey biraz kalsalar mı ya? Gözümüz gönlümüz açıldı.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. İsimlerinizi alalım. Hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar, hoş buldum. Ben Çayan.
Modelsiniz değil mi?
Merhabalar, ben Elvin Babayev.
Evet, manken. Hepiniz mankensiniz.
Yok, diş hekimi. Ama böyle yakışıklı.
Merhaba, ben de Berkay.
Ama olabilir yani arkadaşlar. Şu anda bizim kameramanlara bakın.
Ee, Devi.
Onlar manken gibi.
Kim?
Onlar da yani manken.
Devi.
Değil mi?
Memnun olduk. Ee, renk kattınız. En azından Sisi biraz daha şık gösterdiniz. <laughs> Son günlerde hep aynı şeyleri giymeye başladı. Yüksek durdu podyumda.
Teşekkür ederiz.
Elif oldu mu? Hangisini beğendi? Numarasını iste gidelim artık.
Hepsi.
O kadar mı?
Maşallah.
Allah
Hepsini toplasan
Ay kızlara bayıldı size.
Allah yapmasın.
Bence siz girin içeriye yoksa yani garanti
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Yok. Teşekkür ediyoruz.
Mersi.
Kızlar bayağı yükseldi.
Sisi evet.
Allah rızası
Dön bakalım söyle.
Sizi yemin ediyorum açımı kapattığı için
Ay neyine yorum yapacaksın Sema?
Tüylerim diken diken oldu. Gerçekten ağlayacaktım.
Üst üste konuşmayın bir daha.
Gerçek bir podyum yaşattığın için, gösterdiğin için bize teşekkür ediyorum. Yakışıklı görünüyorsun bu kadar.
Yakışıklısın.
Teşekkür ederim Sema Hocam.
Var mı başka yorum? Gel hadi.
Gurur duydum. Hoş geldin Sisi. Çok fazla konuşmak e, bir şey yok kızların senin e, tarzın hakkında öyle gördüm. Hiçbir şey söylemediler. Herhalde çok beğendiler. Tasarım üzerinde. E, dünkü giydiğin arkadaşın tarzında umarım. E, şimdi böyle bir şey söyleyeceğim sana. Evet, arkadaşının peşe peşe e, üç gün e, tasarımları giyiyorsun. Üç sanki. Önce
Üç, üç tane oversize ceket giydin.
Evet. Üç tane yaptın.
Birini çok beğendik. Dün beğenilmedi.
Kazakla yaptın, sonra çiçekli yaptın, şimdi bunu.
Evet, bir haftalık hazırlık kombinledim.
Üç tane yaptın bir hafta içinde. Bu ne demek? Bu yasak demek artık. Yani bir kere de de yapabilirsin. Bir ay içinde iki kere belki yapabilirsin ama sürekli aynı tarzında e, bana e, şey zorla geliyor. Yani şeyde şu anda haksız kimse haksızlık yapmak istemiyorum kızları aynı zamanda. Hazır parçalara geliyorsun, e, direkt yani defilin parçasını e, giyiyorsun ve e, burada e, sergiliyorsun. Yakıştırıyorum. Güzel, yakışıyor.
Giyebilir ama üç gün üst üste değil.
Ama üç gün hakikaten fazla geldi.
Hı hı.
Anladın mı?
Kazaklı olan e, vatkada ceket evet.
Yavrum sayma. Üç gün aynı. Sen de biliyorsun.
Üstünde ceket var mıydı kazaklının?
Ceket,
Oversize vardı.
Tabii, tabii İşte o e, durumu yani bizi zorlanıyor.
Okey.
Şu anda çok iyi görünüyorsun. E, defile şahaneydi. Arkadaşa teşekkür ediyoruz. Burada hakikaten renk kattınız. E, tasarımcının da burada selamlara gönderiyoruz ama e, size de yasaklanıyoruz artık. E, Sisi'nin e, elbiseler vermeyin diyorum ben.
Aya verin hep.
Sisi, senin tarzı görmek istiyorum. Senin tarzı görmek istiyorum. Bu kadar.
Evet Aslan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Aslı.
Şimdi çok güzel bir şey izledik. Gerçekten güçlü bir şey izledik. Yani Fashion Week'e yakışır bir şey izledik. Ee, Ivana'nın dediği gibi yani bu senden çıkar mıydı normalde yoksa bu tamamen arkadaşın mı?
Fashion Week, Fashion Show'daki bir parçası.
Evet ama yani arka,
tamamen
Gardırobunda bu takımın başka bir rengi var mı?
stilist. Aynen, Miydin?
Hiç çıkarken giydin mi?
Evet.
Sosyal medyanda var mı bu?
Bu takımın yok.
İşte.
Yok.
Buna yakın bir şey var mı?
Yani
Sana sorayım Sema, var mı buna yakın bir kılık?
Benim dolabımda mı, onun dolabında mı?
Onun.
Onun dolabında.
Ben e, sanmıyorum.
Sosyal medyasını sürekli sen search
Siz normalde
Bakıyorum,
ediyorsun.
diyorsunuz ya, Sisi normalde böyle giyinmiyor.
sanmıyorum, hiç tarzı değil.
Gruba attığı mesajlar, resimler böyle değil.
Bence tarzı değil, yakın arkadaşlarına soralım. Gizem'le Aslı'ya soralım, onlar daha yakın.
Biri baksın lütfen.
Tamam, Gizem'le Aslı'ya soralım o zaman.
Sisi'nin Instagram'ına bakabilir mi bizden biri?
Instagram değil, bir de grup gruba attığı resimler nedir?
Bu kılık var mı?
Yani o bir grup resimleri söylediniz ya.
Bizim bu takımımızda grup yok Aslı Hanım'ın.
Oturamıyorum. Ateş geldi bana.
Ne?
Bu takımda, Bu takımda WhatsApp grubu kurulmadı.
Peki kim dedi böyle bir şey dendi?
Aa!
Evet.
Evet.
Neden?
Hiçbir şekilde birbirimizden habersiz giyindik yani.
Hepimiz bireysel karıştık.
Neden?
Vay. Sisi yüzünden.
Ne kadar güzel takım ruhunu yansıtıyorsunuz maşallah ya.
Aa.
Vallahi.
Çünkü hem benimle tartıştı hem Gizem'le tartıştı. Ee, o yüzden zaten Aslı'yı, beni ve Gizem'i aynı yerde topladı.
Begüm zaten vardı, yok oldu. Sonra Büşra geldi.
Evet.
<laughs> Biz takım olamadık bu hafta.
Aynen.
Sizden bir... <laughs>
Olmadı. Olamadı.
Ya çok güzel taşıyor. Çok da e, şeyde güzel parçalar bunlar.
Evet, aynen. Yani çok güzel bir şey izledik şu anda. Ben buna kötü diyemem.
Ama o parçaları ben de taşıdım.
Yani Fashion Week zaten bu.
Ay sen taşıyamazsın be.
Yani farklı, maskülen, o e,
Ama beni de böyle biri giydirsin taşıyayım yani.
Tasarımcı çok başarılı.
çok başarılı gerçekten. Yaptığın
Benim sorunum
Kontrol et.
şov da çok başarılı bu arada.
Okey.
Yani e, getirdiğin arkadaşlarının kıyafetlerine kadar.
Sisi'nin evet. Benim benim öğrenmek istediğim şuydu. Arkadaşlar baktılar. Sisi daha böyle hip hop giyinen biri.
Evet.
Ee, okey giyinebilir ama en azından işte Ivana'nın ve Aslan'ın söylediği şeye cevap buna benzer bir kombinle gece dışarı çıkmış olsaydın okeydi.
Ne olursa olsun bu şeyi
Hayır, şuraya oturacağım. Senin yanına oturacağım.
dışarıda bırakarak konuşuyorum. Baktığım zaman gerçekten çok iddialı, farklı ve iyi duruyorsun. Yani şimdi ben ama bunu mu puanlamam gerekiyor yoksa e, başkasının etkili olduğu bir şeyi consider edip daha mı puan mı düşürmem gerekiyor, ondayım. O yüzden soruyorum. Yoksa içerideki yani diğer arkadaşlarınla ne sorun yaşıyorsun bilmiyorum ama şimdi bir takımın normalde WhatsApp grubunun olup birbirinize paslaşmanız lazım. Sen onları ekarte ediyorsun bu yüzden mi? Onlar buna karşı ve sen bunu mu istiyorsun?
Hayır, biz hiç konuşmadık bile gruptan.
Hani stilist
Hiçbir şekilde ne giyeceğimizden hiçbirimizin haberi olmadı bu hafta.
Birkaç tane resim paylaştılar arkadaşlar
neden ama?
Ha, onlar önceki haftalar ve hani acaba da kaldığım kombinlerim hani belki diye.
geçen. Ha ha. Evet. Ya Sisi, e, konu nedir? Senin tarzı, senin tarzın nedir?
O da alışverişe çıkamamıştım.
Ben bilmiyorum.
Ve Aslan Hanım e, benden hip hop ama
Hip hop tarzı, hip hop.
Bir hip hop.
e, masküleni e, denedikten sonra, Aslan Hanım'ın tavsiyesini dinledikten sonra gerçekten bu tarzı kendime uyarlayabildiğimde
Hı hı.
Evet, yakışıyor.
e, çok yaşadığı, e, çok yakıştığına ve bunu çok iyi taşıyabildiğimi gördüm. Ve bir anda yani buraya başladığım andan itibaren bir anda tüm tarzımı bir uçtan bir uca çok değişik bir şekilde değiştirdim.
Tabii ki. Değişik şeyleri değiştirmedin.
Ve e, şöyle ki,
Sen bir tane stilist buldun, tasarımcı buldun, onu üç tane e, tasarımlar giydin ve hepsi birbirine benziyor.
hayır, bir, bir haftadır İvan Hanım. Bir haftadır Devi'yle birlikteyiz. Bir, bir buçuk haftadır.
Bir hafta içinde üç kere.
Ben üç dört haftadır buradayım.
Ve e, ilk yüksek aldığım...
Ya ben şimdi şu, son bir hafta söylüyoruz.
Sisi bir şey sorabilir miyim? Bu insan senin arkadaşın değil mi? Sen buna bir para ödemiyorsun değil mi?
Evet. Hayır.
Bu e, arkadaşının adı ne pardon, bu diye de hitap etmeyeyim.
Hayır. Mesela bir çizimim oluyor. Devi.
Kim?
Devi.
Devi.
Evet. Mesela diyelim e, bir çizme olacak, bir çizme alacağım.
Ee,
O an yeni bir çizme alamıyorum diyelim. Evdeki çizmemi götürüyorum. Ya Devi hani bunu ne yapabiliriz?
işte bak, burada sen kendini bir stilist tut- tutmuş gibisin ama.
Hayır, ne giyeceğimi ben seçiyorum. Ne olacağını ben seçiyorum. Mesela bunu bana getirip sen giyeceksin Sisi demiyor.
Ya canım yani konuşma, e, e, bak şimdi e, ne oluyor biliyor musun? Bir defile var, bir tasarımcı var.
Aha, aha.
O tasarımcı şu anda Sisi'nin arkadaşı ve onu tamamen o defiledeki üç parça şu anda verdi ve giymiş. Üç tane parça burada e, peşe peşe giyiyor.
Ben seçtim. Bunu verebilir misin dedim.
Ama üç tane tarzını aynı birebir peşe peşe giyemezsin Sisi.
Evet.
Giyemezsin.
Yani sence de birazcık haksızlık olmuyor mu?
Haksızlık olur kızları.
Ben de bunu soracaktım. Diğer kızlar, e, kızlara haksızlık olmuyor mu sence?
Dedik sana geçen. Dedik sana, dün söyledik. Tekrar aynı cekete geldin, tasarımcı kullanıyorsun. Bir dahaki bekle, gelme hemen.
Ama o kadar çok emek veriyorum ki İvan Hanım. O kadar çok emek veriyorum ki.
Eminim canım, he, bütün kızlar. Ama bütün
Ağlama.
O kadar çok emek veriyorum ki bunu ben biliyorum.
kızlar yapıyor.
Ondan hiçbir şey demiyorum.
Ama ağlayacak bir şey yok şu anda. Niye ağlıyorsun?
O kadar çok emek veriyorum ki.
Şu anda neden ağlıyorsun?
Hani bana yapılan muamele şu. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Senin bir tane tasarımcın, stilistin var.
Yapıyorsun.
O stilistin, o tasarımcın sana giydiriyor, ediyor gibi.
Sisi dün, Sisi bir şey söyleyeceğim.
Ama hiç öyle bir şey yok.
Dün, dün sana demedik mi? Artık o arkadaşını e, kenara bırak.
Evet ama hazırdı kombinim ve ekstra yeni bir kombin o an bulamazdım İvan Hanım.
Demedik mi?
Onun için
Hmm.
Tamam, bu son olsun o zaman.
hazır olanı giyip gelebildim.
Lütfen son olsun.
Evet.
Burada sadece şunu unutma. Senin, sana bunu söylemeye gerek yok. Anladın mı? Sen buradaki üç kişiden daha zeki değilsin. O yüzden e, kurnazlık yapma. Bizans oyunu yapma. Bunu senin zaten düşünmüş olman gerekirdi. Bunu, bunu sen bize yediremezsin. Tamam. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Buyurun puanlarınızı görelim.
Bir puanı kırdım çünkü tekrarladın kendine. Altı.
Altı.
Çok iyi duruyorsun ama üçüncü kez seni böyle gördüğüm için beş.
Teşekkürler.
Ben gittim kızlarla biraz dedikodu yaptım bu arada.
Ha, evet.
Gördük.
Kaynıyordu orada, gördük. Ne yaptınız?
Beni buradan attı Hakan Bey'in yanında oturmak için. Tuttu beni fırlattı.
Kimin dedikodu?
Gizem. Ben burada mı oturuyordum?
Senin dedikodunu yaptık.
Öyle mi? Ne kadar güzel görünüyorum diye oradan değil mi?
Evet.
Onu mu konuştun?
Evet arkadaş. Semahaneyi almak istiyorum.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Durum?
Ben, onlar podyuma çıkıyor ya, ben de onları izleyeyim.
Verdim diyorsun parasını. <laughs> Söyle.
Hakan Bey parasını verebildiği için değil, asıl ana konseptleri yapamadığı için ancak yandan izleyerek e, kalayım bari diyor. Sürekli kolaya kaçıyorsun bir saniye.
Yo, izleyerek de şık olunabilir.
E, Valentino'nun e, galiba izlemeye gidiyorsun sen. Çünkü e, Ivana Hanım'ın giyinip geldiği gibi yine çakması olmuşsun.
Valentino şok.
Yine bir çakmasın. Aslan Hanım'dan çıkıp Ivana Hanım olmuşsun bu sefer.
Bunu söyleyeceklerini biliyordum ama böyle bir şey yok.
Orijinal, orijinal şeylerini yapamadığın için e, izleyen olarak gitmeyi tercih etmişsin.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kesilsin istemediğim için söylemiyorum.
Kemerinin zinciriyle kü- küpelerin alakasız duruyor.
Onlar biliyor zaten.
Yıldızlar o kadar iğrenç ve basit ki hayatımda bu kadar e, sönük bir yıldız ilk defa görüyorum. E, sadece fiziğin güzel, elbisenin e, yanları açık, o hoşuma gitmiş. E, ben o
Gitmiş. Gitmiş.
Gitmiş.
Gitmiş.
Kim söyledi bunu sana?
Aldığım puanlar içine sinmiş galiba.
Yukarı, yukarıdan öyle.
Püskürtüyor.
Gitmiş diyor.
Çantam da çok kötü. Çok kro ve keko duruyor.
Of püskürttü.
Oh, rahatladın mı?
Sema kocaman bir pamuk şekere benziyorsun ben beğendim.
Umurumda mı? Asla.
Neden umrunda değil mesela?
Çünkü gerçek düşünceleri olduğuna inanmıyorum.
Çünkü burayı ciddiye almadığı için umurunda değil.
Ben ona sırf e, son günlerde kötü yorum yaptığım için bilerek yapıyor.
Sence o mu şık sen mi şıksın bugün?
Tabii ki ben.
Çünkü o izleyen. Ben
Kendisi,
Söyle.
burada giydiriliyor
Aldığı puanların sinirini
kendisi abiye
seçemedim.
senden çıkartıyor aşkım.
giymiş gelmiş beni yorumluyor.
Aldığı puanların sinirini senden çıkartıyor. Boş ver.
Gizem doğru mu? Aynı diyor bak. Aldığı puanların sinirini senden çıkarıyor diyor.
Yo, sinirlenmiyorum. Ben doğrularını öğreniyorum. O kaçıncı haftadır daha hala bir şey öğrenemedi.
Başarısız olduğun için kıskanma.
Dümdüz, şık, tertemiz geliyor. Hiçbir çaba yok. E, iyi puan alıyor. Onu alkışlayamayacağım.
Sen çok çabaladın.
Sen çabaladın ama yine olmadı.
Hiç çabalamadım.
Sen çok çabalamışsın aşkım.
İyi de kötü de olsa.
Patlamış bir de elbise.
Bu haftamdan mı bahsediyorsun? Genel olarak mı bana çabalamadın diyorsun?
Ben bugüne bakıyorum.
Tamam, ben komple size bakıyorum işte.
E şimdi göreceksin bugün.
Bence.
Gel bakalım Sema. Küpeyle ilişkin nedir senin küpelerle ya?
Evet, çok.
Ben sana takma demedim mi?
Evet.
Korkunç, sakil.
Gerçekten küçük taşlarım vardı.
Takma, hiç takma, çıkar. Tekini çıkar.
Takmayayım dedim. Bu sefer hani hiç boş gözüktü falan filan.
Yani böyle görüneceğine boş gözük ya.
Tam çıkartayım.
Hayatımda gördüğüm en kötü küpe bu.
Kek kalıbı gibi ya. Şekilsiz kek kalıpları var ya, kağıtlı pasta yapardı anne. Korkunç bir şey ya.
Çok kötü bir küpe.
Onun dışında beğendim ben seni. Evet, Fashion Week'te tamam standartsın ama. Bak sürekli standart oluyorsun artık. Bence sen standart olmamalısın.
Bu ara, bu ara, bu ara motivasyon düştü onun.
Evet. Standart olmamalısın.
Normalde böyle değildi.
Ivana.
Sema hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, tabii ki e, giyebilirsiniz Aslı Hanımlarını giydiklerim, benimdeki ilham alabilirsiniz. Normal bir şey bunlar. Ama benim kombin böyle bir şey değildi yani. Bir alakası yok. Yani sadece renkler e, böyleydi.
Lafınızı bölüyorum. Sonuçta ben nasıl Aslan Hanım'a örnek alıp da hani bakıp yapıyorum. Onlar da sonuçta Instagram'dan giriyor, birilerine bakarak alıp yapıyorlar.
Başka mankenlere bakıyorsunuz, şeyde tasarımcılar tabii ki bakacaksınız.
Gördüğü bir şeyi alıp direkt giyiyor yani.
Kesinlikle yapacaksınız onu. Sadece e, böyle bir şey var. E, bu tarz çorapları giydiğiniz zaman da cool olmanız lazım. E, cool tasarım üzerinde olması gerekiyor. E, ben bu kadar pembesini bu çizmeyle o çorapları görmek istemezdim.
Ya bu uzun bir elbiseydi şuralara kadar. Ben bunu bilerek kestirdim ki çorap giyebilmek için.
Keşke çorap olmasaydı, keşke o çizme giymeseydin, elbise tek başında dik vatka içinde taksaydın. Ee, butiler, bir tane böyle bir gold, ben de geçen giydim ya dün, o öyle bir butilerle kombin etseydin ya da siyah yapsaydın, siyah çantayla, üzerindeki bir palto yere kadar giyseydin çok çok daha güçlü olurdu.
Hı hı.
Şu anda e, ben o çorapla ve o çizme asla birleştiremiyorum. Hatta o zincir yani belin etrafında alaturkalaşmış bütün bu durumu. Ben üzerindeki tarzını e, daha güçlü isterdim. Renk yakıştı ama.
Aslan.
Hoş geldin Sema.
Hoş buldum.
Ee, ben maalesef üzerindeki elbiseyi çok basit buldum. Yani renk normalde benim sevdiğim bir renk. Gerçekten son hafta, yani son günlerde motivasyonunun bir sebepten dolayı düştüğünü düşünüyorum ben. Çünkü sen burada en iyilerdendin ve artık iyilerden değilsin. Ee, gitmek istediğini de düşünmüyorum bu arada. Gayet kalmak istediğini düşünüyorum ben senin.
Yok, gitmek istemiyorum.
Ama bu kombin, o elbise, o elindeki çanta, o belindeki o gold detayı, çizmen, çorabın, yani bilmiyorum ya. Ee, ben hiç beğenmedim seni bugün. Hiç beğenmedim. Bu kadar yorumum.
Puanlarımızı verelim.
Benden sana bir dört.
Dört.
Yıkıl. Hadi gel prenses.
Corazón sincero, ay qué rico. Dime si quieres venir conmigo, sí. Vamos poco a poquito así. Llévame lento hasta el final del paraíso. Y que sí, yo sé que siempre quieres más. Vamos a vivir la libertad. Llévame lento hasta el final del paraíso.
Vamos a mi paraíso y no des detalles. ¿Cuál es el paraíso que aquí nos prometieron? ¿Será que no hay amor, que todo lo mueve el dinero?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Kırıtmaktan, oynaşmaktan yürüyemiyorsun biliyor musun?
Yürüyemiyor muyum?
Hep bir flört böyle, herkese mavi boncuk.
Flörtöz. Hiç de öyle değilimdir.
Aa.
Hiç.
Kan içinde. Yapacak bir şey yok. Doğuşta böyle bak.
Hiç. Tek eşliliğe inanıyorum.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Ben e, Pink Dreams kre- kreasyonunun e, big size modeli olarak en sonda tek başıma podyumdayım.
Güzel.
Tek big size.
Evet. Ay.
Big size forever.
Elif evet.
Ben e, şeyde grubumuza bir fotoğraf atmıştım. <laughs> Hatırlıyor musun? Üç, üçlü.
Ha, onu mu yapsaydım ama?
Bir fotoğraf vardı üçlü böyle şey e, bayağı bayağı bir transparan.
Onu nasıl yapayım? Full transparan X'li bana. <laughs> Big size.
Transparan ortada yani şey prenses ayarında bir model ve yanında böyle işte şey gibi Melis ve ben gibi.
Evet. Tam benim fiziğimde gerçekten.
Keşke dedim onu yapsaydık daha iyi olurdu.
Ay niye kötü kötü bakıyorsun?
Babam vurur beni.
İnceliyorum.
Komik gözüküyor.
Babam vururdu.
Ben küpelerinden, küpelerini
Ee,
Ay bir Ay'a söz veriyorum sürekli başkası giriyor lafa.
hiç anlayamadım.
Ay kırmızısın.
evet, küpelerini çok anlamsız buldum. Sanki bir şeyden kopartıp takmışsın gibi yorum yapıyorum sana.
Jartiyerimden kestim. Yo, cevap verdim zaten.
Kızdı.
Ay bana böyle yaklaşma, ben üzülüyorum ya.
Küpelerini...
Ben seni seviyorum. Burada beni azarlıyorsun ya.
Aşkım azarlamıyorum, yorum yapıyorum.
Evet. Çok sert konuşuyorsun.
Senin burada kaderin bana bağlıydı, unutma.
Tatlı tatlı konuş. Evet, teşekkür ederim.
Seni ben bıraktım, seni sevdiğim için bıraktım.
Tamam. Ben de seni seviyorum.
Alınma o yüzden, kötü yorum yapabilirim.
Tatlı tatlı konuş bana. Sert bir şey diyorsan da sevimli söyle.
Niye tehdit ediyorsun kızı?
Hayır, iyi konuşsun. Üzülüyorum sonra.
Ama yani pardon da iyi görmüyorsa tabii ki ne görüyorsa öyle konuşacak.
Evet ama agresif konuşma şekli.
Ama kızı dinlemiyorsun, sana yorum yapıyor, dalga geçiyorsun onunla.
Ha, asla estağfurullah.
Küpelerini beğenmedim. Ee, kurdeleyle bağlamışsın gibi duruyor.
Onu anladık.
Gömleğini de beğenmedim. Ee, içindeki kumaşının kalitesi çok kali- böyle kalitesiz bir kumaş gibi duruyor. Çok basit duruyor.
Mayışım.
Defilelik değil gibi. Ayakkabıların çok parlıyor. Bilmiyorum, evet konseptine uygun ama çok basit, sıradan buldum. Daha farklı, daha güzel giyinebilirdin.
Ben de en farklısı bu oluyor.
Evet, bir tek o galiba en farklısı
Söyle Sema.
Hani böyle e, küçük kız çocuklar olur ya, annesi ona böyle giydirir bıcır bıcır, annesinin makyaj malzemelerini alır, kendini boyar falan, onlara benziyor.
kafandaki.
Hadi buradan kreşe.
Ya senin tarzında çok gerçekten model var. Ya keşke birazcık feyz alsaydın öyle gelseydin. Ben sana attım da yani bir iki tane.
Ama onu nasıl giyebilirim? Full transparan.
O nasıl giymiş? O nasıl giyinmiş?
Ben o muyum aşkım? Babam beni vurur.
Tamam.
<laughs> Manyak mısın nesin?
Hayır bebeğim ondan bahsetmiyorum. O model mesela model yani o. Mesela o giyinebiliyorsa onun giyindiği bir sürü kıyafet var.
Evet.
Sen de giyinebilirsin.
Araştırdım tabii ki, araştırmamış gibi mi görünüyorum?
Evet öyle görünüyorsun.
<laughs> Gel bakalım.
<laughs> Ya sabır ya Seyyidine Muhammed.
Evet Ivana.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Ivana bu pembe çorapların ilham kaynağı olarak.
Evet, zehirleme yaşıyorum şu anda.
Pink Dreams, evet.
Dünyada mıyız? Hala.
Dünyadayız, evet.
Dünyadayız.
Evet.
Teletubbies gibiyim Ebru.
Ben bu e, konseptin çok kreatif olabileceğini düşünüp farklı ve cesur bir şeyler yapmak istedim.
Tekrar tekrar, tekrarlayabilir misin lütfen konsepti?
Kreatif. E, Pink Dreams kreasyonunda e, e, Pink,
Tekrarlayabilir misin? Pint, Pinterest.
Pink Dreams.
Pink Dreams.
Pink Dreams.
Pink Dreams. Evet, Pink Dreams kreasyonunda en sonda big size model olarak tek başıma yürüyorum, podyumdayım.
Pink Dreams e, nedir?
Valentino'nun kreasyonu. Valentino'nun kreasyonu.
Valent aha, Pink, aha, Valentino ilgili şey.
Evet, kreasyonu.
Zaten bu ayakkabı o değil mi?
Ve Valentino seni son olarak böyle çıkartıyor.
Nasıl?
Ayakkabı zaten Valentino şey değil mi ya? Bu ayakkabılar Valentino, değil mi?
Onun Bershka versiyonu. <laughs> Onun Bershka versiyonu.
Onun replikası hayatım o. O başka
Ya
Nasıl?
versiyonu değil.
Valentino'nu biraz daha platformlu,
Bershka'dan aldım.
Tamam işte <laughs> yani.
daha yüksek.
Nasıl? Bershka dedim.
Tamam anladım da Valentino yaptı ilk bu ayakkabıları.
<laughs> Tamam. Evet, tabii ki onun
Ha, okey.
Çok iddialı bir konsept canım benim.
onunla yetmez.
Çok iddialı bir konsept. Hem de Valentino bu kılıfta olur yok. Yani başka bir şey yapsaydın, hakikaten e, böyle bir dalga geçire gibi bir şey yapsaydın, bu çok ciddi bir konsept.
Yok, oradan ilham aldım onu.
O konsepte hakkını vermek e, şarttı.
Evet, ciddi bir konu. O yüzden markayı dillendirmemeye çalışıyorum orada.
Valentino şok.
Yani
Valentino'nun intihar sebebisin.
onu oluru yok yani.
Şok.
Ben istiyorum seninle böyle bir e, muhteşem bir on vermek istiyorum sana ama sen bana izin on vermiyorsun.
Ben de istiyorum ama bütçemin yettiği kadar Valentino.
Bütçeyle alakası yok.
Ay git o zaman Bershka yap. Niye e, Pink Dreams'tesin yani?
Pink
Dalga geçiyorsun
Fazla
Dreams'ten ilham
gibi.
Dreams'tesin.
aldım. Hayır.
Bizimle dalga geçiyorsun gibi.
Hayır.
Yemin ediyorum öyle hissediyorum.
Estağfurullah.
Yani
Neden?
Asla.
bir mayo, bir gömlek, o çorap, yani o iki tane şey nedir Allah aşkına? Olmaz.
Asla.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani bu saçı neden yaptın?
Çünkü defile saçlarının enteresan olduğunu düşündüğüm için enteresan bir şey yapmak istedim.
Tamam, enteresan bir şey yaptın. Altında niye enteresan hiçbir şey yapmadın da o kafanda şey gibi, anten gibi iki tane şey.
Bu kadar yapabildim.
Ne?
Bu kadar yapabildim. Elimdekilerle. Temin edebildiklerimle.
Ya elindekilerle alakası yok bak. Aslıcığım, Aslancığım, Prenses Aslıcığım, ben sana daha ne diyeyim?
Vakit yok.
Şimdi senin elindekilerin artık birazcık opsiyonlarının geniş olması gerekiyor.
Evet, benim diktirebilme opsiyonum var tek.
Fashion...
O da vakitim yok. Keşke yapabilsem.
Neden yok? Kendine vakit yarat. Senin zaten şu andaki en büyük önceliğin bu yarışma olması gerekiyor.
Öyle. Tek off'ta ben kuafördeydim o yüzden.
Başka bir şey var mı? Sen evli misin?
Hayır.
Değilsin. Çocuğun var mı?
Hayır, tek off gününde kuafördeydim.
Yok.
O yüzden yapamadım.
Hafta sonları uyumayacaksınız,
Fark etmiyor.
Hmm, gezmiyorum.
gezmeyeceksiniz.
Fark etmiyor.
Gezmiyorum inanın.
Yaratacaksın o zamanı. Gerek, gerekiyorsa bu yarışma boyunca hiçbiriniz uyumayacaksınız.
O zaman e, gitmek istiyorsan buradan git.
Yani
İstemiyorum.
Hiç konuşma çok fazla gerek yok yani.
O zaman o kalmak istiyormuşsun gibi dayan yani.
Çünkü dalga geçiyor gibi. Yani ben kabul etmiyorum.
Ben sana, ben tek bir şey ekleyeceğim sana. Ee, Valentino'nun oturup Google'dan search edip web sayfasına girip baktığında uzaktan yakından bu gördüğüm fotoğrafla alakası yok.
Bu aksesuariz gibi ya. Aksesuariz mağazası vardı ya böyle.
Bu hiçbir şey.
Olamaz yani.
Bence de bizim program parodi oluyor ya. Parodi.
Hayır ya, asla. Ben size saygısızlık yapmam.
Yani gibi.
Bu bir
Saygısızlık değil ki bu.
Enter...
saygısızlık ama.
Yani bu cevap olarak ama sen dalga geçiyor gibi.
Hayır, ilginç bir şeyler deniyorum.
Hadi İvan'cığım.
Puanlar.
Oo.
Al benden de bir bir.
İki.
Teşekkür ederim.